Herkese merhabalar. Uzaktan bilim etkinliklerine hoş geldiniz. Ben Mehmet Doğan. Bu haftaki konumuza geçmeden önce tekrardan vurgu yapmak istiyoruz. Olumlu ve olumsuz geri dönüşleriniz bizim için çok önemli. Ve bir de deneyleri hazırlarken veli çocuk etkinlikleri olacağını düşünerek tasarlıyoruz. O yüzden velilerimiz de çocuklarımızla beraber deneyleri yaparlarsa daha verimli ve daha güvenli olacaktır.
Bu haftaki konumuz ısınan hava molekülleri ve onun günlük hayattaki etkileri.
Soğukken moleküller birbirine biraz daha yakın, sıcakken moleküller arası uzaklık biraz daha fazla. Yani gazlar ısındıkça genleşiyor diyebilir miyiz? Gelin bunu bir deneyle ispatlayalım. Ne dersiniz? Deney malzemelerimize bakalım. Bu deney için bize neler gerekli? 2 adet kap, birine soğuk su koyacağız, birine sıcak su koyacağız. Kullanacağımız sıcak su tehlikeli olabileceği için velilerimizin bu konuda dikkatli olması lazım. Su kullanacağız, balon kullanacağız. Balonu deneyden önce bir kere şişirip indirirseniz balonun esnekliğini birazcık kırmış olursunuz. Bu sayede daha düzgün bir şekilde gözlem yaparız. Balonun ağız kısmını geçirebileceğimiz bir şişe olabilir veya bir kavanoz olabilir, bardak olabilir. Bende dereceli erlen vardı, onu kullandım. Buz lazım. Bir de suyu ısıtmak için su ısıtıcı lazım. Az sonra başlıyoruz. Deney malzemelerimiz hazırsa artık deneyimize başlayalım. Ne demiştik? Bize 2 adet kap lazım. Kaplardan bir tanesine buz koyuyoruz. Diğerine sıcak su. Ve ağzına balon geçirdiğimiz şişemizi önce sıcak suya koyuyoruz. Sonra soğuk suya. Sıcak suya, soğuk suya. Ne olduğunu görebiliyor musunuz? Balon şişiyor. Balon geri büzüşüyor. Bunu sağlayan ne acaba? Şişemizi sıcak su olan kaba koyduğumuzda balonun şişmesi, soğuk su olan ya da buzlu su olan kaba koyduğumuzda balonun geri küçülmesinin sebebi içindeki gaz moleküllerinin ısınınca genleşmesi, soğuyunca tekrardan büzüşme olarak söyleyebiliriz. Tekrardan vurgu yapıyorum. Deneyi yaparken sıcak suya lütfen dikkat edelim. Deneyi yapıp farklı malzemelerle de isterseniz farklı balonlarla, farklı büyüklük şişelerle de denedikten sonra ortalığı toplayıp tekrardan videonun başına gelebilirsiniz. Çünkü daha deneylerimiz bitmedi. Bu deneyimizde sizlerle uçan bir sıcak hava balonu yapacağız. Bunun için bize ısı kaynağı, çöp poşeti, karton kutu, bant ve makas lazım olacak. Ben bu deneyde ısıtıcı olarak bir ekmek kızartma makinesi kullandım. Ekmek kızartma makinesi ısınırken poşetimizi yakmasın, eritmesin diye onun çevresini bir kartonla kaplayacağız. Sonrasında bulabildiğimiz kadar ince çöp poşetiyle sıcak hava balonu yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Öncelikli olarak ısıtıcı lazım. Ben ısıtıcının tuşunu açtım ama fişini takmadım. Sonra kartonla kapladım. Karton tutsun diye orada bir bant da kullandım. Sonra çöp poşetinin içine geçirdim ve fişi taktım. Fişi takınca ısındı ve yükselmeye başladı. Bir de başka açıdan izleyelim mi? Çöp poşetimiz ısıtıcının olduğu kutuya geçiriliyor. İçi sıcak hava doluyor. Ve yükseliyor. Ama hemen takla attı. Çöp poşetinin hemen takla atmaması için onun çevresine ataç kullanabilirsiniz. Ağırlık merkezini ve dengesini sağlamak için. Ben atacım yoktu. Kağıt bant kullandım. Bakalım farkı görelim. Ağırlık merkezi düzgün ayarlanmış bir sıcak hava balonuyla ayarlanmamış sıcak hava balonunun çıktığı yükseklikler farkını burada çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Siz de bunu deneyerek bulabilirsiniz. Ben evde bulduğum bütün çöp poşetleri neredeyse denedim. Hatta iki tane çöp poşeti birleştirip çok uzun bir poşette yaptım. Bunlar denediklerimden bazıları. Yavaş yavaş şişiyor hepsi. Çöp poşeti şişerken dikkat etmek lazım. Isıtıcıdan çıkan ısı poşetin üst kısımlarını eritebiliyor. Evet, ne yazık ki bunların hiçbiri uçamadı.
Evet, bu deneylerimizin de sonuna geldik. Yeni deneylerde görüşmek üzere. Evde kalın.